Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi TikTok'taki beğenilerimizi tek tıkla şifre vermeden yükseltebileceğiz. Aynı anda beğeni tek değil, takipçi olsun, izlenme olsun hepsi yükselecek arkadaşlar. Bir deneme hesabımız var. Birkaç haftadır kullandığım. Görüyorsunuz yani bir deneme hesabı olmasına rağmen uçmuş durumda. Bizler bunların hepsini esamam.com.tr sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Arkadaşlar direkt kayıt olmamız gerekiyor. Hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Bu arada şunu söylemek isterim. Yani sistemi 2 yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Direkt Google ile kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Google hesabıyla direkt kaydınız gerçekleşiyor. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcıda girip e-posta, telefon ve şifre girerekten üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hemen girişimizi yaptık. Baktığımızda zaten sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimiz de görebiliyoruz. Yani diğer sistemlerle bence kıyaslanamaz. Çünkü sıradan bir sistem değil arkadaşlar ve yıllardır kullandığım bir sistem. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede bir çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde ise kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, Papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçip tutarı girdikten sonra telefon numaramızı girip bakiye ekle basıyoruz. Anında bakiyemiz ekleniyor. Hemen TikTok beğeniye gelelim. Sadece beğeni değil, takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin. Çünkü dediğim gibi size yani sistemi sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum ve güzel, güncel, ucuz bir sistem. Baktığımızda 1000 adet beğeni 24 TL, abi hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Diğer sistemlere kıyasen şu an piyasanın en ucuz sistemi ve en güvenli sistemi. Ben genelde 25 liralıktan alırım arkadaşlar. Biraz daha iyi ben. Yani ben ki şahsen düşüncem o yönden, yine de siz bilirsiniz. Hemen videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz. Burada 1000 adet fiyatı. Yani bilginiz olsun. Link yerine yapıştırdık. Bir 20 adet deneme amaçlı gönderelim siparişi ve dediğimizde anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım, en fazla 2 bilemediniz 3 dakika içinde geliyor. Herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Zaten birazdan gelen beğenileri sizlerle beraber de görüp videoyu öyle kapatacağız. Bilginiz olsun. Yani herhangi bir şey yok. Eğer ki bir şey olursa destek sistemine gelip konuyu mesajı yazıyorsunuz. Bileti göndere bastığınızda ise anında sizlere dönüş sağlanıyor. Şimdi 1442 beğenimiz var. Bir yenileyelim bakalım. Genelde dediğim gibi 2-3 dakika içinde geliyor. Gelmeye başladı. 1443 oldu. Yani sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem arkadaşlar. Yani bence kaçırmayın. 1443. Tamam, dediğim gibi genelde 2-3 dakika içinde geliyor arkadaşlar. Herhangi bir bekletme veya iptal etme olmuyor. İsterseniz siz de videoda fazla beklemeyin. Videoda uzamasın. Şimdi videomuzu durduralım. Beğeniler gelsin. Beğenilerin geldiğini görelim. Bizler videomuzu öyle kapatalım. Evet dostlar, videoyu kapatır kapatmaz anında beğeniler geldi ve biz 20 adet gönderdik, 20'den baya baya fazla geldi. Bu da müşteri memnuniyetinden dolayı. Yani sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem, kaçırmanızı asla istemiyorum. Açıklama kısmında da link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.